İçki içilen yerde yemek yiyebilir miyiz? İçki satılan bir dükkandan alışveriş yapabilir miyiz diye.
Yani şimdi biz orada içki içilen yer, içki satılan dükkan, yani orada bizim aldığımız başka bir şey oluyor. İçki almıyoruz. Ya da içki içilen yerde yediğimiz yemek başka bir şey oluyor. Orada yemek yenebilirdi, oradan da alışveriş yapılabilirdi ama uzak kalmayı tercih ederse çok daha güzel olur.
İçki içtikten sonra 40 gün abdest olmadığı söylemi hurafe midir? Yani namazla ilgili söylüyorlardı da abdeste de gelmiş demek.
Vallahi hurafenin sağı solu yok yani.
Üremeye devam ediyor.
Yani hurafe mantar gibi, akşamdan her şeyi hallettim diyorsun, sabahleyin bakıyorsun sanki hiç dokunmamış gibi hepsi tekrar çıkıyor. Şimdi Nisa suresinin 43. ayetini açın lütfen.
84. sayfa.
84. Burada Allahü Teala diyor ki ya eyyühellezîne âmenû, müminler, la takrabus salate ve entum sukârâ. Sarhoş olduğunuz zaman namaza yaklaşmayın. Hatta ta'lemu mâ tekulûne, ne dediğinizi bilinceye kadar. Ağzınızdan çıkan sözün hangi anlama geldiğini bilinceye kadar. Hangi anlama geldiği bildiği zaman sarhoşluğu geçmiş oluyor ama? Olmaz gene. Gene sarhoşluğu devam eder ama ağzından çıkan sözün manasını bilir. Ağzından çıkan sözün manasını biliyorsa namaz kılabilir. Bu adam hala içkili. Bunu abdest tutmuyorsa abdestsiz namaz olur mu? Yani adam içkiden sarhoş olsa bile ne dediğini biliyorsa namazını kılar. Yani bir kere namaza hiçbir bahane yok. Namaz her halükarda kılınacak.